Sizinle ayrıca biraz konuşabilir miyiz? Hastanın daha sonraki bakımı hakkında.
Tabii. Buyurun.
Kusura bakmayın. Bunları Melek Hanım'ın yanında konuşmayı uygun bulmadım. Ama size söylemem gereken bazı şeyler var.
Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Siz ameliyat iyi geçti dediniz. Öyle değil mi yoksa?
Başarılı geçti ama Melek Hanım tehlikeli bir bölgeden yara almış. Fiziksel olarak kendini toplaması çok sürmez. Hayati tehlikesi de yok ama
Ama ne doktor bey?
maalesef bir daha çocuk sahibi olamayacak. Üzgünüm. Bunu hasta yakını olarak sizin söylemeniz daha doğru olur. Uygun bir dille iletirsiniz. Geçmiş olsun.
Görürsünüz siz. İffet istediğini nasıl elde edermiş.
Ah, Melek ah. Oğlum. Biz nasıl diyeceğiz şimdi bunu Melek'e? Ha? Kız perişan olur.
Söyleyeceğiz anne. Başka çaremiz yok ki. Biz böyle bir şey saklayamayız. Hadi.
Melek.
Nerede bu kız?
Allah Allah. Çantası falan da yok. Oğlum galiba gitmiş.
Anne az önce burada yatıyordu. O halde nereye gidecek kız?
Ben ne bileyim oğlum.
Nermin? Hani Melek nerede?
Adnan bilmiyoruz ki. Yarım saat önce buradaydı. Şimdi yok gitmiş.
Nasıl yok? Bir ara bakalım.
Allah Allah. Tövbe tövbe.
Alo.
Alo. Melek.
Kızım neredesin?
Evdeyim.
Evde mi? Yavrum ne işin var evde?
Konuştuklarınızı duydum Nermin teyze. Doktorun söylediklerini duydum.
Ne?
Ben artık dayanamıyorum. Dayanamıyorum, ben canıma kıyacağım, yaşamak istemiyorum artık.
Kızım, kızım dur, saçma sapan konuşma. Melek! Alo!
Dayanamıyorum.
Allah Allah!
Ne oluyor Nermin?
Ya oğlum, kızcağız doktorla konuştuklarımızı duymuş. Canıma kıyacağım falan diyor. Allah korusun, bir şey olmadan yetişelim. Hadi yetişelim bir şey yapmadan.
Ya tamam hadi hadi.
Hadi.
Melek!
Melek kızım!
Odasındadır, yukarıya bak.
Koş koş koş!
Bana sırtını dönüp gitmek o kadar kolay değil Yağız. Senin yerin benim yanım. Hadi bakalım. Gösteri başlasın.
Melek! Melek içeride misin? Aç kapıyı!
Bırakın beni! Gidin buradan, ben artık yaşamak istemiyorum. Ölmek istiyorum ben.
Melek saçmalama, aç şu kapıyı!
Melek, Melek kızım yapma böyle, çık dışarı güzelce bir konuşalım yavrum.
Çık dışarı kız!
Artık yaşamışım ölmüşüm, ne anlamı var Nermin teyze? Benim bütün hayatım bitti, unutun beni.
Aç şu kapıyı!
Benim tek bir hayalim var. Yağız'la mutlu bir yuva kurmak. Ona çocuklar vermek. Hep birlikte burada mutlu mesut yaşayalım istemiştim ama olmadı. Ben artık yaşamak istemiyorum. Benim hayallerim yıkıldı.
Çık dışarı kız, yoksa kırarım kapıyı!
Melek, kızım aç kapıyı, böyle bir şeyden dolayı canına kıymaya değer mi yavrum?
Melek, bir delik yapayım deme. Aç şu kapıyı!
Olmadı Yağız. Sen beni istemedin. Aşkıma karşılık vermedin. Artık benim çocuğum da olmayacak, yaşamamın hiçbir anlamı kalmadı. Allah'ım. Allah'ım sen beni affet. Artık bu kadar acıya dayanamıyorum.
Melek, Melek yapma ne olur.
Melek, aç şu kapıyı!
Benim tek suçum seni sevmekti ya. Biliyorum bunu içimde tutmalıydım. Aşkımı içimde tutmalıydım ama yapamadım. Şimdi hem seni hem hayalimi kaybettim. Ben artık yaşamak istemiyorum.
Melek, aç şu kapıyı. Saçma sapan bir şey yapayım deme.
Adnan, Adnan bir şey yap, kız canına kıyacak.
Melek aç kapıyı!
Benim tek hayalim seninle güzel bir yuva kurmak. Sana güzel çocuklar vermekti. Olmadı. Yapamadım.
Yağız, ne yapacağız?
Hoşça kal. Beni sevmemiş olsan da sana aşık olarak öldüğümü bil.
Oğlum, oğlum bir şey yap, canına kıyacak.
Tamam hadi gel.
Yaklaşma, uzak dur benden.
Tamam Melek, bırak şunları, bırak.
Kızım yapma, korkutma bizi ne olur.
Bırak kız onları.
Benim tek bir hayalim vardı. Şimdi çocuğum bile olmayacak. Artık kim ne yapsın beni? Kim evlenir benimle?
Tamam. Ben evleneceğim seninle. Bırak. Bırak şunları. Ben seninle evleneceğim.